Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanışını konuştuk. Bu yayınımızda altın, gümüş, yurt dışı endeksler ve kripto varlıklar özelinde değerlendirmelerimizi paylaşacağız. Sizlerden ricam ben başlarken yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı, en azından yayınlarımızı sekiz yüz bin beğeni sınırlarında tutmayı ihmal etmeyin. O kısım size emanet. Ben de hızlıca başlıyorum. Evet, dolarda toparlanma beklediğimizi anlattık. Yani dolarda toparlanma beklemek ne demek? Küreselde dolar endeksinde toparlanma bekliyorsak o zaman Euro'da son yükselişler satış fırsatı olarak kalır demek. Euro nasıl? Euro'da bak negatifmiş. Gördüğünüz gibi bir on beşlere kadar gelmiş. Nerelere kadar gitmişti? Bu toparlanma bekliyoruz dediğimiz yerden bir on altı ellilerden bir on beş ellilere doğru gelmiş. Yine aşağı doğru gelebilir biraz daha. Burada doları ön plana çıkarmamız sebeplerinden bir tanesi dolar tarafını yukarı doğru götüren etmenler Fed'in faiz indirimleri hususundaki görüşlerinde bir sapma olur ve Fed faiz indirmez şeklinde yarın saat dört buçukta bir veri alırsak o zaman burada dolar endeksinin hızlı bir yüz nokta yediye kadar gidişini konuşuruz. Şu an yüzlerde buraların üzerine hızlı bir şekilde bu sebeple giden dolar emtia cephesini frenleyebilir. Bunu bu formatta izlemekte büyük fayda görüyorum. He, baktık ki işsizlik piyasası, işte işsizlik oranları çok şaşırtıcı. Efendime söyleyeyim istihdam öyle güçlü falan değil. Bayağı beklentilerin aşağısında bu faiz indirimlerini tetikleyeceği için altında, gümüşte ve dediğim gibi buralarda yukarı yönlü bir harekete sebebiyet verebilir. Borsaları negatif etkiler. Yani burada hani aşağı neresinden tuttuğunuza bağlı. Gel, gelen veriyi bu şekilde takip edeceğiz. Bu veri akışı kıymetli. Altın, gümüş bakın bu veriye kadar biraz daha canlı gidiyor. Veri eğer öyle çok harika bir iş gücü piyasası vesaire buna benzer ya da beklentiler kıyısında bir iş gücü piyasası, öyle kötü bir piyasa yok. Hatta beklenenden çok daha iyi bir piyasa var imajı çizerse Fed'in faiz indirimi konusunda tereddüt yaratacağından bu problem olabilir. Bunu bu şekilde kenarda tutuyoruz. Şimdi bu açıklamayı yaptıktan sonra gelelim altına. Altın cephesinde anlattık. Tepkiler geliyor. Burada asıl dört bin doları takip ediyorum. Hatta ben size milimetrik olarak söyleyeyim nereyi takip ettiğimi. Milimetrik olarak bakın daha belki gerilemelerde dört bin sekiz dolar, dört bin sekiz, dört bin daha evvel dört bin sekize kadar gerilemiş, çıkmış biraz. Gün gün yükselecek tabi. Şurada bakıyorum dört bin sekiz mi? dört bin on sekiz, dört bin. Demek ki dört bin, dört bin yirmi diyelim hadi. Düz yuvarlayalım bir iki dolar. Buralar aşağısı satış baskısı üzeri takip edilebilir. Şurada biraz bakın ortalamalardan dört saatlikte satışlar gelmiş. Aslında burası yani dört saatlik değil günlük ortalamalara doğru gitmeye çalıştı. dört bin yüz kırklara biraz da geri geliş var. dört binler aşağı satış baskısı üzeri takip edilebilir şeklinde bakacağız. Dediğim gibi veri akışı burada çok etkili olur. Doların ateşini harlayacak bir veri akışıyla karşı karşıya gelirsek altın tarafında bir tur daha satış baskısı görme ihtimalimiz doğar. Bu tarz bir risk var. Zaten bunu anlatıyorum ama çöküş vesaire bunu bu şekilde okumadığım için aşağı yönlü gelişlerde bu sefer derim ki bakın buralar gram altta değerlendirme fırsatı. Onun için düşecek dedin şimdi de fırsat diyorsun gibi biraz böyle lakayt yorumlara hiç gerek yok. Böyle ben günlük takip ediyorum. Hatta sabah Akşam mutlaka bir iki video sabahki performansına, akşamki performansına kısa vadeli iş yapanlar için dem vurmaya çalışıyorum. Kritik noktalarını da vermeye çalışıyorum. Mesela gümüş için de bir şeyler söyledik. Gümüş için dedik ki şuraya gider mi? elli iki dolar altmış sent. Bu coşkuyla beraber, bu hararetle beraber şuraya doğru gider mi? Nereye kadar gitmiş? elli iki dolar elli sente kadar. elli iki buçuğa kadar gitmiş. Buradan sonra biraz da satış geliyor şimdi. kırk dokuz buçuk hala takip hattı. Velev ki dediğim gibi veri akışı o şekilde o minvalde gelirse burada da kırk dokuz buçuk aşağısına doğru kırılım ihtimali doğar. Yakın izlememizin, yakın izliyoruz, yakın takip ediyoruz dememizin sebebi budur. Baktık ki elli iki buçuklara, elli iki altmışlara burası kırıyor, günlük kapatıyor. Altın cephesinde hararet artıyor, dört bin iki yüzler üzerine doğru yerleşiyor. O zaman deriz ki bu altın da gümüş de yeni rekor kırabilecek güçte hareket edebilir diyeceğiz. O yüzden yarınki veri akışlarını çok önemsiyorum. Bunu önemserken de kısa vadede hani küçük kaldıraçlı işlemler yapanlar için kritik bölgeleri aktarmaya çalışıyorum. Bak burada kırk dokuz buçuk hayati değil mi? Bak daha önce direnç olarak çalışmış, şimdi destek olmuş. Demek ki burası kırılırsa tablo vahim olur. kırk dokuz buçuklar, kırk dokuz kırklar gümüş için söylüyorum. Altın için dört bin psikolojik bir eşik, dört bin aşağı yönlü kırılırsa problem yaratır piyasa için. Bunları bir kenarda tutacağız. Dolar dönüyor tehlikesini de anlatmıştım daha evvelki yayınlarımın başlıklarında. O doların dönüşünü harlayacak şekilde veri akışları görüyorsak problem, tersinde ise zaten bir son dakika gelişmesi olarak yarın karşınızda olacağım için büyük bir problem yok. O yüzden oraları beraber yarın takip ederiz. A B D borsalarında ise S and P beş yüzde biraz tepki hareketi var. Tepki vermesi gereken alanlarda bu arada altı bin altı yüz lira aşağısında günlük kapanış buranın karizmasını bozar. Buradan ben biraz daha en azından şuralara doğru bir hareket gelmesi lazım şeklinde bakıyorum. altı bin yedi yüz kırk dört, altı bin yedi yüz altmış buralara doğru bir hareketlilik oluştu, oluşması gerekiyor diye düşünen taraftayım. Bunun dışında A B D borsaları cephesinde altı bin altı yüz, S and P beş yüz lokomotif borsa, kaptan borsa, orası aşağı doğru iniyorsa problem var. Gelelim darphane altın sertifikasına yetmiş üç lira doksan beş kuruşla kapanış yaptı. Altın bir miktar aldığından verdi. O yüzden belki hani burada bir, bir takım biraz stresli bakabilir piyasa. Burada nirengi noktası yetmiş bir lira altmış kuruş, yetmiş bir buçuk lira. Burası aşağısına doğru kırıldığını görüyorsanız dikkat edin. Çünkü çok hızlı bir altmış sekiz altmış beş merkezli gerileme temposuna girebilir. Yakın izleyeceğim. Ons altın dört bin dolar aşağısı nasıl kritikse bunda da yetmiş bir buçuk aşağısı çok kritik. yetmiş bir buçuk aşağısında burada da kısa vadede fişi çekerler diye bakarım. O da sonradan üzmesin. Yani mesela basit bir örnek vereyim size. yetmiş bir buçuk aşağısı dikkat et diyorum. E altmış sekize gelebilir diyoruz. yüzde beş yapıyor. altmış beşe gelebilir diyoruz mesela, altmış beş buçuk kritik destekliyoruz. yüzde sekiz yapıyor. Üzmesin kimseyi. Onun için yetmiş bir buçuk takiple kullanalım. yetmiş bir buçuk aşağısına düşmedikçe problem görmeyelim. yetmiş bir buçuk aşağısındaysa bunu bir problem olarak algılayabilelim. Sonuçta bu borsada alınıp satılabilen bir varlık. Gelelim kripto varlıklara.
Kripto varlıklar cephesinde de ya bir tepki hareketi gelir mi diye bakmıyor değilim. Son satışlar sertti. seksen dokuz bin doksan bin kıyılarına kadar da gelindi. Ama burada tepki gelir mi diye tepki hareketine oynamak gibi bir düşüncem yok. Bunu da söylemiş olayım. Yani ama bir tepki gelir mi diye bakıyorum. Bu tepki hareketi satış fırsatı olabilecek bir tepki hareketi olur gelirse. Onun dışında bakın doların güçlendiği şu senaryoda şurası seksen sekiz bin dört yüz. Buradan böyle bir sekme alıpsa alıp da şöyle en azından yukarı yönlü hareketlerde doksan sekizlere doğru gitse bayağı da bir short pozisyon temizlemiş olurlar. seksen sekiz bin seviyesi kısa vadede önemli. Yukarı yönlü ataklarda doksan sekiz bin artık sert direnç. Hatta ki şöyle söyleyeyim size. Bütün ortalamaları referans aldığım zaman yüz yedi yüz sekiz binler aşılıp da kapanışlar gelmedikçe bu kripto varlık cephesi çok tatlı durmuyor. Çok hoşuma gitmiyor. Öyle söyleyeyim. Evet, kripto varlıklardaki görüntü böyle. Bitcoin'de de satış baskısı var. Ether. Ethereum iki bin dokuz yüz altmış seviyesinde geliyor o da aşağı doğru. Şurada daha evvel gördüğü iki bin dokuz yüz altmış sahası var. Burada benim takip ettiğim kendi çiz-, kendi çizim kanalımız var. Bunu anlattım zaten. Bu düşen kanalda hareket ediyor. Kanal içerisinde tepki hareketlilikleri yapar. Her defasında acaba döndü mü diye dedirtip biraz daha insanın sinirini bozabilir. Öyle de gidiyor şu an. Şöyle baktığım zaman hani iki bin sekiz yüz altmış seviyesi yüz dolar kadar aşağısı. Bura iki bin sekiz yüz kadar aşağı kırılması problem. Bakın iki bin sekiz yüz daha önce denge merkezlerimizden biriydi. Buraya çarpıp bir geri dönüş alması lazım. Ama bunlar algoritmalarla, robotlarla iş yapan iş yapıyorlar. E, şöyle baktığınız zaman iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz altmıştan gelebilecek bir sekme nereye kadar olabilir ki? Çok pozitif bir şey olursa üç bin üç yüz altmış ve üç bin dört yüz altmış merkezi izlerim. Yakın takip gerektiriyor. iki bin sekiz yüz otuz, iki bin sekiz yüz altmışa kadar gerilemeleri ilk etapta normal kabul edeceğiz. Peki gram altın ekran fiyatına da şöyle bir küçük bir temas edeyim. Orayı da es geçmeyeyim. O da çok soruluyor. Gram altın cephesi beş bin beş yüz altmış dört Türk lirasında. Şöyle baktığım zaman ara direnç olarak ya şuraya kadar gidebilir işte dediğimiz yere gitmiş beş bin altı yüz on dörtlere. Yarınki veri burada da kıymetli. beş bin dört yüz elli Türk lirası aşağısına geliyorsa düşüş olarak devam edeceğiz. beş bin yedi yüz otuz, beş bin yedi yüz otuz beş seviyesi üzerinde günlük kapanışlar yapıyorsa da tamam, ons da güçlendi, gümüş de güçlendi, gram altında demek ki rekora gitmek istiyor diyeceğiz. Yani yakın takip edeceğim. Buradaki akış çok kıymetli. Doların güçlendiği bir senaryodan bahsediyoruz. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hızlı bir şekilde piyasalarda gördüklerim bunlar. Sağlıcakla.